Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Öncelikle selamun aleyküm. Size ve dinleyicilerinize şu an hala başımda geçmekte olan bir olayı anlatmak istiyorum. İsmim Hüseyin Bozdağ, yaşım yirmi yedi. Annemle yaşayan bekar bir vatandaşım. Memleketim Rize'de dağlık bir köydür. Çocukluğumun tamamı orada geçti. Daha sonra her şeyi bırakıp İstanbul'a göç ettik. Rize'deki evimizin tel çitlerle çevrili kocaman bir bahçesi vardı. Ailemin tek çocuğu olduğumdan hem annem hem babam üstüme titrerdi. Zaten ne olduysa o evde başlayıp hala hayatımda devam ediyor. Elimizdeki imkanlarla uçurtma yapıyorduk. Çıtalı, büyük kocaman uçurtmalar. Bir gün ardiyeden uçurtmamı aldım. Arkadaşlarımla buluştuk. Yaygın ağacı dediğimiz ağaçlardan oluşan kocaman bir orman vardı. Tam ortasında alabildiğince düzlük, yemyeşil bir alan. Arkadaşlarımızla orada buluşup uçurtmalarımızı uçuruyorduk. İplik ellerimizi kesiyordu. Oraların rüzgarı dağlık arazi olduğundan ne kadar ağaçla çevrili olsa da çok güçlüdür. Elimizi kesecek kıvama geldiğinde ağaçlara bağlayıp sabitliyorduk. Akşam olmak üzereydi. Hava biraz kararınca uçurtmalarımızı indirmeye başladık. Arkadaşlarımınki neredeyse inmişti. Benimkisi havada bir sorun yaşadığından bir sağa bir sola savrulup duruyordu. Arkadaşlarım yanıma gelip bana yardım ettiler. Biraz yaklaşınca iyice dengesini kaybedip yüz yüz elli metre kadar önümüze ormanın içine çakıldı. İpi biraz sardıktan sonra siz bekleyin ben alıp geleyim dedim. Onlardan biraz uzaklaşınca arkamdan seslenmeye başladılar. Bırak gel, yarın alırız, boş ver şimdi, gidelim diyorlardı. Hava biraz daha kararmıştı zaten. Orman karanlıktı. Ben ağaçlara takılı ipi takip ede ede uçurtmayı bulmaya çalışıyordum. Az ileride bir ağacın yarısına takılmış şekilde buldum. Ağaca tırmanmaya başladım. Gövdesini biraz geçtikten sonra yukarı doğru bir dalın tam ucuna sarılmış bir vaziyetteydi. Dala çıktım. Yüzüstü tutundum. Hafif hafif ilerlemeye başladım. Hava kararmıştı iyice. Sadece renginden seçebiliyordum. İçimden şimdi aşağıya nasıl ineceğim diye düşünüyordum. Bir de arkadaşlarım yanına kadar yürümek vardı. Daldan aşağıya baktım. Arkadaşlarım gelmişti. Ağacın dibinden yukarı bana bakıyorlardı. Onlara durun aldım. İpi atıyorum size. Şunu tutun diyerek aşağıya attım. İpi koparıp uçurtmaya uzandım. Onu da daldan kurtardım. Şunu da tutun bak atıyorum dedim. Yukarı bana bakıyorlardı.
Ne bakıyorsunuz? Şunu tutun oğlum diye seslendim. Uçurtmayı aşağıya bıraktım. Tutmadılar. Bekleyin lan, geliyorum diyerek daldan geri geri gelmeye başladım. Ağacın gövdesine geldiğimde iki tane dal vardı. Dala tutunmak için arkamı dönmem gerekiyordu. Dikkatli şekilde adımımı atıp arkamı döndüm. Bir alt dala inip tekrardan arkamı döndüğümde arkadaşlarımın hepsi yukarı yanıma çıkmıştı. Dördü de öylece bana bakıyordu. Bismillah. Siz ne ara çıktınız oğlum demeyi bitirmeden hepsi hızlıca beni iterek aşağıya attılar. Hatırladığım tek şey aşağıdan düşerken yüzlerindeki gülümsemeydi. Sanırım hareket ediyor olmalıydım ki sarsılıyordum. Yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. Kendime geldiğimde başım çok kötü ağrıyordu. Elime başıma götürdüğümde yumruk büyüklüğünde bir şişlik vardı. Ağlamaya başladım. Kendime geldiğimi fark ettiklerinde beni yere oturtup başımı üşüştüler. Annem, babam, akrabalarım ve arkadaşlarım hepsi oradaydı. Babam bana bağırmaya başladı. Ne bok vardı o ağacın tepesinde diye hem bağırıp hem küfür ediyordu. Ağlayarak şöyle bir etrafıma baktım. Evin az ilerisindeki mahalle meydanının yolunda durmuştuk. Hemen gözüme arkadaşlarım, Nazımlar takıldı. Onlara doğru hareket edip niye ittiniz lan beni ağaçtan diye bağırdım. Babama dönüp baba beni bunlar aşağıya attı. Ben düşmedim dedim. Babam Nazım'a tokat attı. Yanındakilere de sövdü. Defolun evinize diyerek kovdu. Eve geldik. Annem beni yatırdı. Sabah Nazım'ın ve diğerlerinin babaları bize gelmişti. Ben uyanıp içeri girdim. Babam gel bakayım buraya dedi bana. İçeri gittim. Hani senin Nazımlar itmişti. Niye yalan söylüyorsun oğlum? Senin yüzünden o sinirle çocuklara da vurdum diyerek bana yine bağırdı. Ben ağaçtan uçurtmamı aldım. Onlar yanıma gelmişti. Tam inerken onlar da ağaca çıktı. Sonra beni aşağı attılar işte. Baba ben sana niye yalan söyleyeyim ki dedim. İsmet amca kapıya çıktı. Nazım ve diğerlerini getirdi hemen. Hüseyin'i hanginiz itti ağaçtan? Çabuk anlatın. Hem çocuğu ağaçtan atıyorsunuz hem gelip ailesine haber veriyorsunuz. Nasıl yüzsüzlük bu diye bağırdı. Nazım şöyle dedi. Baba biz Hüseyin gelmeyince merak ettik. Karanlık oldu. Korktuk. Gittiği yere doğru dağılıp gittik. İdris bize seslendi. Hüseyin'i buldum. Gelin. Ölmüş galiba diye. Biz de koştuk, ağacın dibinde yatıyordu. Ölü gibi. Hemen İsmet amcaya koşup haber verdik. Vallahi biz bir şey yapmadık dedi. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Ben de onların beni ittiklerinden emindim. Babam bir daha bir araya gelmiyorsunuz diye bizi dağıttı. O gece İdris ve diğerlerini babaları dövmüş evde. Birkaç gün sonra meydanda gizlice bir araya geldik. Kavga etmeye başladık. Onlar bana niye yalan söylüyorsun diye küfür edip saldırıyorlardı. Ben de onlara siz yalancısınız. Hep birlik oldunuz. Beni istemiyorsunuz ya. Ölseydim ne olacaktı diye saldırıyordum. Derken ortam sakinleşti. Bana oğlum vallahi biz seni itmedik. Bak yemin ederiz gibi laflar söyleyip bana kendilerini inandırmaya çalışıyorlardı. Öyle böyle ben onları affettim. Akşam evde arka odada uyurken odanın lambası yandı birden. Ben de uyanıp doğruldum.
Etrafa bakarken odanın içine birden çok soğuk bir rüzgar girdi. Yorgana sarıldım. Yorgan bir yere takılmıştı. Ben sarıldıkça bir yanı sabit bir şekilde kalıyor. Kendime çekemiyordum. Hızlıca yorganı çektim. Yırtıldı. İyice doğrulup yorganı takıldığı yerden kurtarayım dedim. Yatağın ayak kısmındaki sandığın tutma koluna takılmıştı. Kurtardım. Kafamı kaldırdığımda İdris ve diğerleri odanın içinde bana bakarak pis pis sırıtıyorlardı. O an öyle bir çığlıkla bağırdım ki anne diye. Odaya gelmeleri saniye bile sürmedi. Annem yüzüme doğru tükürerek ne oldu, ne diye bağırıyorsun dedi. Anneme anne İdrisler buradaydı. Bana bakıp gülüyorlardı. Anne yüzleri çok korkunçtu hepsinin dedim. Annem mutfağa su almaya gitti. Kapının hemen dibinde simsiyah bulut gibi bir göz odadan dışarı çıkarken gözüme takıldı. Tekrar anneme bağırdım. Anne yanıma gel anne diye. Annem bana su içirdi. O ara babam da geldi. Babama anlattım. Baba böyle şeyler gördüm diye. Yanıma oturup beni okudu. Daha sonraları birkaç kez daha bu olaylar tekrarlandı. Bir gün annemler bahçedeyken bana git evden iki tane orak al gel dediler. Evin yolunu tuttum. Kapının yanındaki ardiyeden orakları aldım. Dönüp tam gidiyorum derken sol pencere gözüme takıldı. Beni görünce biri pencerenin tülünü çekti. Hemen eşeğe gelip ayakkabılıktaki botun içinden anahtar alıp kapıyı açtım. İçeri girdim. Biri mutfağa girdi. Koşarak ben de peşinden girdim. Etrafta hiçbir şey yoktu. Arkamı dönüp çıkıyordum ki bir şey yere düştü. Dönüp baktım. Yere düşen çataldı. Almak için eğildiğimde telik çekmecesi komple yere düştü. Geri geriye adım atarak kapıya yaklaştım. Mutfaktaki her şey bir anda bir sağa bir sola fırlamaya başladı. Allah diye bağırdım. Koşup hemen evden çıktım. Babamların yanına gidip onlara anlattım. Eve geldik. Mutfak sanki savaş alanı gibiydi. Her şey yerde, sağda soldaydı. Babam bana dönüp kim yaptı oğlum bunu? Sen mi yaptın dedi. Yok vallahi baba. Ben sana ne anlattıysam o oldu. Sonra sizin yanınıza geldim dedim. Babam Allah Allah. Kapıyı pencereyi açık mı bıraktınız çıkarken? Hayvan mı girdi acaba eve oğlum? Sen emin misin bunun gözlerinin önünde olduğuna dedi. Ben de evet baba dedim. Anneme şu odalara bak bakayım. Onlar da böyle mi dedi. Annemle odaları kontrol ettik. Hiçbir şey yoktu. Her şey yerli yerine duruyordu. Babam bir sandalye çekti altına mutfakta. Allah Allah ya bu nasıl iştir gibi sözler ediyordu. Bu olayın üzerine babam eve hoca getirdi. Evi okuttu. Daha sonraları Kur'an-ı Kerimler okuttu evde. Biraz uzun bir zaman sonra yani birkaç ay kadar her şey normal seyrinde devam ediyordu. Bir gün babam yine bahçeye gittiğinde onu zehirsiz bir yılan sokmuştu. Babamı apar topar eve getirdiler. Beti benzi atmıştı adamın. Öleceğim, öleceğim diye sayıklıyordu. Bizim muhtar yani dayım oluyor. Onun B M C'si vardı o zamanlar. Babamı onunla hastaneye götürdüler. Hastaneden eve üç gün gelmemişti.
Annem babam yok tabi. Dayımlarda kalıyorum. Kuzenlerimle odada kendimizce konuşuyoruz. Ben başımdan geçenleri anlattım onlara. Benim de biraz tüylerim diken diken oldu anlatırken. Dışarıdan bir ses geldi. Sanki yere bir şey düştü gibi oldu bir an. Sağ tarafımızda büyük bir pencere vardı. Pencerenin korkulukları soldan sağa uzunlamasına dışarı çıkıntılıydı. Önünde ise kocaman çok eski bir armut ağacı vardı. Yaprakları cama değiyordu. Yapraklarını yana kaydırıp aşağıya baktığımda ağacın dibinde dört tane simsiyah duman gibi varlığın parlayan gözlerle bana baktığını gördüm. O an tüm vücudum dona kaldı. Korkudan kendimi geri ittim. Kuzenlerime seslendim buraya gelin diye. Onlara şuraya bakın dedim. Odanın içini bağırış sesleri aldı. Yengem odaya geldi. Ne oldu diye sordu. Biz hep birazdan pencereden bak diye ona seslendik. Pencereden bakıp bize doğru geldi. Ne var orada? Ne gördünüz dedi. Anlatamıyorduk. Yani tarif edemiyorduk o an. Yengem hepimizi yatağa yatırıp başımızda uyudu o gece. Sabah olunca ben eve üstümü değiştirmeye gittim. Evin kapısına geldiğimde içeriden gelen iğrenç kokuyla karşılaştım. Kapıyı açıp içeri girdiğimde koku daha yoğundu. Mutfağa girdim. Ardından diğer odalara. Sadece koridorda yoğun bir koku vardı. Halıları kaldırıyordum. Koku yerden geliyordu. Yengeme haber vermek için evden çıkacağım anda kapıda üç parlak göz belirdi. Arka odanın camından atladım. Korkudan bağıra bağıra yengemlere geldim. Ona anlattım. Benimle eve geldi. Kapı benim açtığım gibi duruyordu hala. İçeri girdik. Koku falan yok. Her yeri gezdik. Hiçbir şey yok. Ona o an gördüklerimi anlattım. Tam burada. Bana bakan üç göz vardı. Yüzleri ve suretleri görünmüyordu. Sadece o parıldayan korkunç gözler. Biraz uzun bir süre geçti. Babam eve gelmişti. İyileşmiş. Benim yanımda bir şey konuşmuyorlar. Bana hiçbir şey anlatmıyorlardı. Bir gün babam İstanbul'a yerleşme kararı verdi. İstanbul'a yerleştik. Uzun bir süre kirada oturduk. Ardından benim de çalışıp desteğimle krediyle bir ev aldık. O çocukluğumdan geriye pek bir şey kalmamıştı. Artık ev geçindirebiliyordum. Yine de kabuslarım devam ediyordu. Bir rüya gördüm. Rüyayı görene kadar aslında her şey normaldi. Köyden ayrıldığımızdan beri herhangi bir sıkıntı yaşamamıştım. Tarifini edemeyeceğim hiçbir şey olmamıştı. Rüyamda köyümdeki evimizdeydim. İçeride anlamsızca dolaşıyordum. Tuvalete gidiyordum. Tuvalete gidiyorum. Yerlerde hep çürük, leş gibi kokan et parçaları var. Hiç korkmuyorum. Koku beni rahatsız etmiyor. Sonra birden o uçurtma uçurduğum yere doğru koşuyorum sebepsizce. Hava kararıyor. Birden etrafımda o gördüğüm varlıkların gerçek yüzlerini görüyorum. Çok korkunçlar. Parıldayan elmas gibi gözleri, eşek yüzüne benzer yüz şekilleri var. Gözleri burunlarının hemen yanında. Upuzun kılları yerde sürünüyor. Ayakları görünmüyor. Sadece o korkunç bakışlarıyla bana doğru yaklaşıyorlar. Öyle kötü kokuyorlardı ki dünyada hiç kimse bu kokuya dayanamaz. Ne olduklarını bilmiyorum.
Bana yaklaşıyorlar. Yaklaştıkça kokunun ağırlığı daha da artıyor. Birbirleriyle çok yüksek sesle bir şeyler konuşuyorlar. O kadar ürkütücü ki saçlarım bembeyaz oluyor. Onlara bakarken içimdeki dayanılmaz korkuyla nefes nefese birden uyandım rüyamdan. Tüm evi korkuyla hızlı hızlı gezdim. Şizofren olmuş gibiydim. Etrafımdaki her şey bana onlar gibi görünüyordu. Doktora gittim. Ruh hastalıklarına. Bir ay kadar her hafta tedavi oldum. Sonuç kocaman bir hiç. Bana sakinleştirici ilaçlar verdiler. Düzenli camiye gidiyorum. Kur'an okumayı öğrendim ama hiçbir şeyin faydası yok. Bu gördüklerimi hem sıklıkla rüyamda hem de sosyal hayatımda etrafımda görüyorum. Çevremde birkaç kişinin tavsiyesiyle mahalledeki cami imamına gidip bu olayları anlattım. O da bana saçma sapan şeyler anlattı. Tamam, ben de biliyorum cinlerin gerçek olduğunu ve insanlardan önce dünyada hüküm sürdüklerini ama ben hiçbir şey yapmadım. Bu bana çocukken durduk yere oldu ve ben ne yapacağım bilemiyorum. Babam kalp krizinden hayatını kaybetti. Sevdiğim kız arkadaşım vardı. Onu da ani krizlerim yüzünden kaybettim. Benden korktuğu için beni terk etti. Hayatımda bir annem var. Geçenlerde yine evde uyurken odamın kapısına sertçe biri vurdu. Ne oldu anne dedim. Ses seda yok. Kapıyı açtım. Kimse yoktu. Annemin odasına biri girdi. Koşarak odaya girdiğimde annem çok şiddetli bir şekilde öksürmeye başladı. Biraz ona baktım. Kadın boğuluyor gibi öksürüyordu. Hemen onu dürtmeye başladım. Anne, anne iyi misin diye. Kadın kan ter içinde kalktı. Beni kendinden itip sen ne yapıyorsun? Öldürüyorsun beni it herif diye bağırdı. Sabah anlattı ki ben odaya girip onu gülerek boğmaya başlamışım. Ne yapacağımı bilmiyorum artık. Çevremdekilere de sıçradı. Birkaç defa kendimi öldürmeyi düşündüm ama anneme kıyamadım. Tek dayanağı benim. Benden başka evladı olmadığı için kendime kıyamadım. Bir gece sigara içmek için cama çıktım. Ev üçüncü katta sokağa bakıyor. Tam karşımda sokak lambasının altında bir çöp kutusu var. Sağa sola bakarken o kutu dikkatimi çekti. Işık tam o kutuyu aydınlatıyordu. Kutunun etrafında kediler vardı ama çok tuhaf hareketler yapıyorlardı. Kutunun tam arkasında o kediler yok oldular. Ardından yüzeyi simsiyah bir karartı kapladı. Kutunun arkasından yine o gözler bana bakıyordu. Kafamın içinde nasıl bir uğultu vardı o an anlatamam. Korkmaktan artık korkusuz oldum. Neredeyse alıştım. Bugünlerde yine sıklaşmaya başladı. Çevremdeki dostlarıma anlatıyorum. Hocaya, hacıya git diyorlar. Ama bana hiçbir faydası yok. Başımdan geçen böyle bir olay var. Ben gerçekten doğru bir tedavi görmek istiyorum. Allah'a emanet olun.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.